Selamlar, ben Serdar. Bugün yedi yıllık bir mezarlık oyuncusu olarak size mezarlık nasıl oynanır onun rehberini göstereceğim. Bu arada bu part bir, eğer video tutarsa, hani izlenirse, beğenirseniz e, videonun diğer bölümleri de gelecek yani, merak etmeyin. Bu arada videoya başlamadan önce hemen like atıp abone olursanız çok sevinirim. E, Klan savaşı sonuçlanmış. Aynen, biraz geride kalmışsam olsun. Klan savaşında da bu arada mutlaka gelirseniz yapmayı unutmayın. Şu an klanımdakiler için söylüyorum. Klanımız bu şekilde otuz beş kişi. Kupa sayısı da iki bin yani. Herkes iki bin kupa üstü vardır. Destemiz bu şekilde arkadaşlar. Klasik mezarlık. Tabi şey çıkarttım. Yavru ejderi çıkartıp Goblinstein'le oynuyorum. Özelliği çok çalışıyor. Zaner diye birisi geldi. Şimdi mezarlığın birinci kuralı. Asla agresif olma. Bu hangi desteğe, hangi desteğe olursa olsun karşıdaki. O vursun ya. Yan, hiç ucuz kartım yok şimdi. Kötü oldu bu. İki defa vuracak. Refleks veremedim. Şimdi Logbait geldi. Mezarlığın antilerinden biri bence. Bir defa vurdu lan. Güzel refleks vermişiz. Şimdi bakalım ama ne tür bir Logbait? Büyülü mü, dartlı mı, büyüsüz mü? Onu bilmiyoruz. Hmm, bakalım, bence büyü olsa atardı belki arkadan. Ya da felaket kulesi falan mı var acaba? En klasik Logbait mi? Ona göre tutuyorum ben de bir şeylerde. Biraz değişik bir tür galiba. Tamam, o vursun, hiç sorun yok. Aynen. Şimdi Logbait'e karşı genellikle nasıl oynuyorum? bir x'e ve iki x'te minimum hasar alıyorum arkadaşlar. Bazen çoğu, yani daha doğrusu çoğunlukla kaybediyorum ama sorun yok, en azından yine deneriz. bir x'te ve iki x'te minimum hasar, üç x'te ise oynamaya çalışıyorum. Tabi bir x hata yaparsa cezalandıracağız, yapacak bir şey yok. Çok iyi. Kestik değil mi prensesi? Bayağı iyi oldu bu arada. Aynen, köprüden bir şey geldiğini farkındayım da ne olduğunu bilmiyordum. Güzelce temizledik onları. Özellik basmadım, belki bir şey falan atar. Cık, özelliğe gerek yok. Boşuna iki x iksir harcamayalım hiç. Bence gelecek. Kafesi koydum bu arada. Abi çok gereksiz bastım bu özelliği. Ne yaptın? Ulan aldık değil mi? Çok fazla iksir harcadı. Mesela bir iksir rakip çok fazla iksir harcadı. Şu an yapacak çok mantıklı bir şey yok, biliyor musunuz? Belki çete atabilir. Çetesi dönmem. Aynen, çete attı. Şimdi bir x'e çok fazla iksir harcadığı için hiç korkmadan girebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Çünkü niye cezalandıramayacak beni? Sen de kuledesin, aslansınız. Eğer rakibiniz hata yaparsa sizin bu hatalarını değerlendirmeniz lazım. Yoksa antilere karşı biraz sıkıntı. Çok antisi var mezarlığın. Yani çoğunlukla rakip size anti olabilir ama her eşleşme yüzde altmışa kırk falan yani. Almama ihtimaliniz, yani sadece defans yapıp bile kazandığım maçları hatırlıyorum.
Güzel. Aynen sağ attığını gördüm. Sol attığını gördüm pardon. Çok iyi. Şimdi bundan sonra biraz zehirle vuracağız. Mezarlık işi sabır işi hocam. Biraz sabırlı kalacaksın. Arkan Goblin işten atalım. Bence göstermediği kartı kalmadı diye biliyorum. Belki bu roket sürpriz yapabilir bize. Sen dön bakalım oraya. Özellik basabilirdik aslında da gerek duymadım. Şimdi zehir basacağım hocam. Agresifliğe gerek yok. Özellik basacağım bu arada on-, onları kessin diye. Çok da gerek yokmuş ama olsun. Büyük ihtimalle şey yiyeceğiz. Çete yiyeceğiz kafamıza. Yok, <laughs> daha güzel kesti. Kafes atalım, güvencemiz olsun en azından. Bir tane vur lan. Tamam, zehirle ufak ufak vuralım. Yakalanmayız bence fake yemediğimiz sürece. Hocam bu nasıl atış lan? Sallayışa bak, nasıl spamladı. Sorun yok bu arada, onu harcadım ama mesela harcamasam daha büyük çer başıma gelecekti belki de. Vurma. Adamsın. Şimdi oraya bir şey harcar mı acaba? Ben her türlü gireceğim. Özellik hazır tutuyorum bu arada. Atarsa diye. Ve maçı bence bitirebiliriz bu arada ufaktan. Kuledeyiz. Biraz daha vur lan. Hayır, üç yüz dokuz vurmuyor. Galiba evimin fıçısı var şimdi. Tersi bunu atıp savunuruz bir şekilde ya. Aynen, çok iyi. Kulede ama olsun, sorun yok. Son mezarlıkla bence acısını son verelim rakibin. Rakibin hatasını da bir x'te o hatayı yaptı. Ondan sonra biz de güzel oynadık, yakalanmadık. Vurun lan. Heh, tamam. Bitti bu arada. Şimdi ik-, ikinci maçı bulurken de maç hakkında değerlendirme yaparız. Dediğim gibi rakibin hatası hani şeydi. bir x agresif oynaması. Orada bir yakalandı bir sağlam. Sonra da maçta kontrol vermedik biz de. Güzel oynadık. İkinci maçı bulalım şimdi. Zoom diye bir isim geldi. Bol şans diyelim. Şimdi arkadan buz büyücüsü çıkabiliriz. Çünkü en ucuz ve en mantıklı kartım odu. İskelet atsam iksirim geride olacak. Bir anlamı yoktu. Onun şarjını bir aldım. Çok iyi. Oğlum o alan vuracak değil mi? Şarjlanma. Mesela bu biraz hata oldu benim. O da vurdu. Sorun yok ama. Maça kötü başlayabilirsin ama maçta kalman lazım. Agresif mi oynayacağım ben bunun için? Hayır ama belki anti olduğunu fark edersem agresif oynamak zorundayım. Çünkü düz oynarsam kazanamayacağım. Goblin'den çıkalım. Güzel, hemen onu tankladık. Ne yapacaksın hocam? Çok gereksizdi biliyor musun? Ne yapacak, mezarlık geleceğini falan mı düşündü acaba? iki iksir ona verilmez çünkü. Goblin kafesi atayım. Atağa da katkı bulunur.
Atak şimdi rakibin tüm destesini ben bilmiyorum. Çünkü rakibin meta destesi yok. Sizin de rakipleriniz bence böyle olacak. O yüzden mezarla hemen basmayın. Biraz sabırlı olun. Çok güzel, gördünüz mü mesela sola nasıl vurduk? Ulan çizgide mi kaldın lan sen de? Atmak zorundadım. Hmm, bu arada nasıl gelecek acaba? Şimdi büyük büyüsü var mı diye onu öğrenmek istiyorum ben. Şimdi buzcu atacağım belki. İlk de bir, biraz hasar yiyeceğiz ama rakibin destesini çözeceğim. Bu çok daha iyi yani, güvenin bana. Hep aynı hamleleri yapmayın, tahmin edebilir diyecektim size. Mesela onu biraz daha sağa atsaydım maç bitmişti belki de. Çünkü çok sağlam vurdu. Özellik bastım, korudum onu. Çok iyi hocam. Oraya ne atabilir? Ha, dönmüş lan. Kapanmadan aslında bir tane çok iyisin. Aynen. Artık öğrenelim büyük büyüsü var mı yok mu diye. Mesela bu sefer sağa atacağım, anladınız mı? Ya da direkt kafese alabilirim. Aynen. Şimdi rakip sağlam gelmesini istiyorum ben. O yüzden Goblin Stein'i bir deneyeceğim mesela. Anladınız mı? Çünkü çok sağlam gelse tutamıyorum. Bunu herkes biliyor. Bu nasıl deste? Oğlum ne yapacaksın lan sen bize? üç taş falan mı çekeceksin? Düşüncen o mu yani? Ben çekebilir bu arada. Hiç T'yi almamak lazım rakibi. Kafesle. Çok hayır ya. Nasıl olmadı? Oraya bir zehir attım mecburen. Hocam o gelene kadar sanki biraz hatalı oynadın orada. O kısmı biraz hatalı oynadın. Aynen. Çok geç attı rakip. Destesini bilmiyordum bu arada ben. Belki böyle bir deste vardır ama cahilliğime verin biraz da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar risk aldım ve maçı koparttım. Maçı da bulduk bu arada. Bu da son maç olsun. Yani daha uzun isterdim ama böyle rehber şeklinde olacağı için ayda falan bir gelir zaten böyle videolar. Türk galiba rakibimiz ya da Türk olmayabilir. Frankfurt klanından Almancı falan olabilir. Golem. Şimdi ben burada başlangıcı kafes yaptığım için tersten golem artı şey yapamam. Normalde golem oynasaydı rakip şövalye artı golem atıp tersten zorlayacaktık ama ben başlangıcı kafes yaptım. Şimdi diğer hedefim olan iki kafes çevirmeyi deneyeceğim ben. Defans için çok önemli. Belki bir x'e sağlam gelemez ama iki x'e üç x'e affetmez diye düşünüyorum. Şimdi hocam aman aman. Çok iyisin. Bir zehir de atalım, garanti olsun ya. Patlama. Kuleden patladım lan. Sırf patlama hasarına bak bakar mısınız? Fena vuruyor ya. Şimdi bir daha yaparsa, atarsa golem, ben tersten gireceğim, hiç affetmem yani. Savunabileceğini sanmıyorum ama biz bence savunuruz. Golem'de eğer şifacı falan yoksa korkmayın. Hiç sorun yok golem için. Buzcu çıkartmak istemiyorum abi, ne yapayım ben? Kolpadan bir barbar belli. Bence golem atacaksın sen ya.
Hocam ben gireceğim, yapacak hiçbir şey yok. Bir dakika, dibine de bir şey için koruyalım onu. Çok iyi. De biraz X sağlam iksir harcadık. Onda yapacak bir şey yok. Bir tane bile vurma. Şimdi bir tane her türlü vurur ya. O vurmadı, çok iyi. Geç çöplüğü bakalım. Aynen. Güzel oldu. Şimdi golem gelebilir diyecektim. Bir fake vereceğim. Belki eğer iyi bir oyuncu değilse elimi sayamaz. Fake verdim de yemedi hocam. Ters iksir harcatmaya çalıştım. Güzel, kulede istersen de. Kafes son saniye atacağım. Aynen. Şimdi benim Goblin İşçilerin özelliğini çok güzel kullanmam lazım burada. Rakibin arkadaki kartlarını temizlemek için. Kötü mü attık lan? Çok kötü değil bence. Al bakalım. Aynen onu aldı. Korudum onu. Çok iyi hocam ya. Buzcuyu falan koruyunca acayip çalışıyorlar. Arka kartları korumanız lazım bu arada. Aynen. Şimdi oraya iksir harcayacaksın. Tersten girerim bu sefer de. Hadi iksir harca artık. Oğlum çift taraflı mı verdin sen? Ne yaptın? Neyse tamam. Sağ, solu vermemişsin ama. Alacağız orayı da. Gördüğünüz gibi goleme baskı kurmanız lazım biraz. Yoksa her zaman sen saldır sen saldır diye izin verirsen golemci size saldırır yani. Video uz- uzun olsun bilmiyorum ama bence bu kadar yeterliydi. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bu part birdi. Eğer abone olup e, like attıysanız da cansınız. Seviniyorsunuz, seviliyorsunuz bu arada. Neyse görüşürüz. Hadi bay bay.